O Viking Viking, denizcidir Viking Viking. Bulur güzel fikirleri, alt eder bütün kötüleri. O Viking Viking, Viking Viking, her gün yeni bir macera. Viking Viking, çevresi dolu arkadaşlar. Viking Viking, sever bütün denizleri. Viking Viking.
Yenilmezlik kılıcı.
Hmm. Dostumuz Akantus bize gerçekten kıymetli bir mücevher vermiş oğlum.
Eminim annem de bayılacaktır.
Aa, bu, bu, bu hediye değil mi ki? Bu gördüğün mücevher bizi yenilmezlik kılıcı Tirping'in yerini gösterecek. Ama... Ama nasıl yapacağız bilmiyoruz. <laughs> Şunun yaptığına bir baksana.
Aa. <laughs> İnanamıyorum. Galiba mücevher nereye bakmamız gerektiğini söylüyor.
Güzel. Nihayet bizi kılıca götürecekler.
Yenilmezlik kılıcı diye bir şey varsa tabii efendim.
Elbette var canım. Hadi yürüyün bakalım. Onları kaybetmek istemeyiz.
Yenilmezlik kılıcı Tirping. Bekle bizi, geliyoruz.
Kılıç tam önümüzde gibi duruyor.
O mücevherin çalıştığına emin misin sen Vicky?
Söylemiştim. Öyle bir kılıç yok işte. Üzgün.
Bakın. Yukarıda. Sanırım orada bir mağara var.
E peki oraya nasıl çıkacağız?
Baba, sen hala yeryüzünün bu kısmındaki en iyi mızrak atıcısısın değil mi?
Ha, elbette.
O kadar yükseğe atabileceğinden emin değilim, biliyor musun?
Oh,
Aferin!
Sus artık seni geveze şey.
<laughs>
oh, oh.
Sen önden buyur reis.
Hadi gel baba, bu taraftan.
Vicky, benim arkamda kal.
Hmm. <laughs> İşte bize fırsat. Şimdi gidip o kılıcı alacağız.
Kolay gelsin dostlarım.
Ay.
Ha?
Snor. Vikingler, dostlarınızı tekrar görmek istiyorsanız eğer bana o yenilmezlik kılıcını getirmeniz gerekiyor.
Peki tamam, sana kılıcı getireceğiz. Ama adamlarımın birinin miğferinin boynuzuna dokunacak olursan dünyanın sonuna kadar peşinden gelirim ona göre.
Tamam, anlaştık Viking.
Onları o halde bırakamayız. O kılıcı bir an önce bulup kurtarmalıyız dostlarımızı. Nerede bu? O kılıcı bulmamız gerek. Aa!
Dikkatli ol evlat. Ture!
Reis!
Hey, iyi misin?
Evet, e, bir şeyim yok. Hmm. Reis! Aa! Reis! Kılıcı buldum galiba.
Buldun mu? Gerçekten mi? Peki kap getir o zaman. Acele et.
E şey, ama bu biraz zor olabilir. E, inip yardım edebilir misiniz?
İnip mi dedin? Nasıl?
Hmm. <laughs> Galiba ben bir yolunu biliyorum.
Belki aklıma bir fikir gelir diyorum ama Vicky'nin yaptığı gibi burnuma ulaşıp kaşıyamıyorum Fox. Aa, tamam buldum. Fox, sen öne doğru koş. Aa, tamam dur.
Efendimiz bakın. Sakın bir numara yapmaya kalkmayın evlat. Sizi uyarıyorum.
Ee, e, yavaş yavaş evlat yavaş.
Şunlara baksana reis. Kendimi övmekten hoşlanmam ama çok güzel bir keşif yaptım galiba.
Şunlara bakın. <laughs> Artık zengin olduk. <laughs> Zengin.
Görev tamamlanmıştır.
Aa, hayır. Baba.
Hayır, hayır. Bu değil. Bu bir işe yaramıyor.
Ne?
Ha?
<laughs>
Esirler kaçıyor, yakalayın şunları.
Ha?
Sakın kaçırmayın.
Hadi gidelim, diğerlerine haber verelim çabuk.
Bu koca hazineyi burada bırakmaya gönlüm razı olmaz.
Ama kılıcı aldık baba. Buraya onun için gelmiştik.
Ama uzun sürmeyecek. Fox'la Snor'u geri almak için o kılıcı komutana vermemiz gerek. Ne?
Ha?
Hayır! Hayır!
Hadi binin.
Esirlerin kaçmasına izin verdin öyle mi? Ha?
Çıkarın beni buradan, yardım edin.
Hadi şimdi verin kılıcımı bana.
Adamlarımı hemen şimdi serbest bırak.
Onlar özgür. Snor'la Fox kaçmışlar baba.
Ha? Ha?
Yenilmezlik kılıcıma ne yaptın söyle bakalım Viking.
Heh, yenilmezlik kılıcı değilmiş baksana.
Ha, baba?
Kılıç?
Ha?
Kılıç! Kılıç!
Tilki kadar hızlıyım.
<laughs>
Aa, oh. Hmm. Hmm. Aha. Baba. Yakala. Boşluğa tak onu.
Ha? Oo. <laughs> Tamam.
<laughs> İşte oldu.
Oh.
Evet, harikasın baba. Artık kötü adam ve ağaçlara karşı yenilmez oldun.
Dur artık. Oh, oh, oh. Dur dedim sana. Oh, dur. Oh, oh. Dur artık. Oh.
Mücevheri oyuktan çıkarman yeterli.
Oh, oh, oh.
Baba. <laughs>
O, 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 o Vikinglere bunun bedelini ödeteceğim. O kılıç benim olmalı, benim.
Ha şey, biraz antrenman yapması gerekebilir ama bu kesinlikle bir yenilmezlik kılıcı.
Sven şimdi gelsin de hazinemizi almaya kalksın bakalım. Artık ondan daha güçlüyüz.
Ha iyi ama benim gerçek gücüm tirpik değil ki. Akıllı oğlum. <laughs>
O zaman Vicky için çok yaşa.
Yaşa.
Çok yaşa. Çok yaşa.